Yine çok fakiriz ya. Lan seccadede uyuyorum amına koyayım. Bir tane yatak var. Utku! Utku kalk Utku, ağzına sıçayım Utku, sabah oldu.
Ah.
Kardeşim uya günaydın.
Ah, oğlum soğuk sümüklerim donmuş lan.
Kardeşim bakma da bir işeyim ya tuvaletimize.
Lan,
Ya buraya da ne olmuş ya?
ben de giyineyim.
Özgür günaydın Özgür.
Örümcek.
<laughs>
Bu ses ne lan? Lan siz konuşmayın amına koyduklarım.
Aa, ah. Berat ya bugün de hava ne güzelmiş. Bugün ne yapıyoruz ya?
Aa,
Plan nedir?
ne yapalım, baba parası yiyoruz bugün de, çok zenginiz.
<laughs>
<laughs> Bro.
Kardeşim tuvaletim bitti. Bir kıyafetlerimizi giyelim de bir.
Giyinelim kardeşim.
Ne oluyor lan, yağmur yağıyor.
Bunu da al kardeşim, kazmanı unuttun abi.
Madenciyiz kardeşim, hadi iş yerimize gidelim. Bak hep buralar şey olmuş ya.
Bak bu sefer para kazanıp yeni bir ev almamız lazım.
Lan lan bu ne lan?
Bu ne lan?
Bunlar kim lan?
Hayırdır bunlar yoktu, böyle bir şey yoktu burada.
Ne yazıyor burada? Bu, bu ne ya? Oo bu nasıl bir şey öyle ya? Şunlara bir gidip bakalım ya.
Kaç model bu? Bakalım kapılarını çal bakayım.
Tık tık tık. Tık tık tık.
Kapımı çalıyor ya.
Tık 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 tık.
Galiba kapı çalıyor. Fakir kokusu alıyorum.
Ha, ana, ananı kapıyı tık tıklayalım ya bir tık.
Amına koyayım, kulağım da mı yok?
Tık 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 tık. Kom komşunuzuz ya.
Kim lan bu?
Açar mısınız?
Çıkırt. <laughs>
<laughs> Çıkar.
Abi
Bu ev niye o kadar güzel ya? Diamond'dan falan.
Abi baksana kardeşim, elmastan ev yapmışlar.
İçeride de bir iki kişi var, bakalım çalayım mı kapıyı? Tık tık tık.
Görelim bakalım.
Kim lan bu? Çıkırt.
Selamünaleyküm.
<laughs> Aleyküm.
Aleykümselam.
Lan pardon. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam lan. Ne var lan?
Abi biz
Durun siz bir dur. Özgür bir baksana kardeşim şuraya. Fakirler gelmiş ya.
Bunlar kim ya?
Sen ilgilen biraz şu piçlerle.
Selamünaleyküm.
Gel ya bir çıkalım. Buyurun beyler.
Evet.
Bunlar kim ya?
Özgür.
Abi vallahi biz sizin yan komşunuzuz. Bu ev daha önceden yoktu.
hayırlı olsunuza Ana... Yeni taşınmışsınız galiba abi. Hayırlı olsunuza geldik.
Evet ya, arkadaşımla yeni ofisimiz. Beğendiniz mi?
Hayırlı olsun abiler.
Vallahi çok güzel olmuş ya.
Vallahi güzel. Biz beğendik.
Nerede beğenirsiniz oğlum?
Aa,
Siz
Maşallah abi.
sizin o- sizin ofisinizi görebilir miyim?
hayatınızda böyle yer mi gördünüz lan?
Efendim abi?
Sizin ofisinizi.
Bu abi bir şey dedi.
Senin yüzünde niye kan var ya?
Neyse gelin.
Sana kim vurdu ya?
Abi gösterelim. Yani işte sorun yok.
Burada eşeğimiz var.
Hmm.
Mal taşıyoruz.
Ha, nakliyecisiniz yani.
Bir nevi abi. Bir de madenciyiz abi. Maden yapıyoruz. Burası spor salonu değil abi. Şey, natural yazdığına bakmayın.
Baba baba.
Bir dakika şu bir kapı kapı aralığından içeri bakayım da. Hı, tam tamam.
Abi kapıyı biz açsak.
Best Natural King. Kral her yerde kral.
Berat bir gelir misin ya? Bir, seninle bir şeyler danışacağım da.
Gel.
Bekliyoruz abi, burada bekliyoruz.
Bunlar kim ya bu fakirler?
Şu sikiklerin yaşadığı ofis diyor
Bunlar ne konuşuyor acaba?
Ben de anlamadım.
ya şuna. Abi köylü bunlar ya.
Bir de ofis diye amına koyayım.
Emir bir şey diyeceğim lan.
Neyse çok takılmayalım da biraz kokuyorlar zaten.
Şşt, bak bak.
Harbiden ya.
Tamam hadi
Oğlum soğuktan
Neyse çok
gidelim de
sümüklerin donmuş lan.
uğraşma.
ayıp olmasın.
Aynen aynen.
Tamamdır.
Ne?
Soğuktan sümüklerin donmuş lan.
Aynen aynen. Öyle mi olmuş?
Evet beyler, istediğiniz bir şey mi vardı acaba yoksa öyle hoş geldine mi gelmiştiniz?
Heh.
Vallahi abi hoş geldinize geldik de yani biraz da ne bileyim varsa üç beş ekmek yani. Çok açız biz. Gördünüz zaten evimizi.
Hmm,
Biliyorsunuz madende çalışıyoruz abi.
Özgür bir gelsene bir konuşalım ya.
ekmek var mı? Bir bakayım geliyorum o zaman ben.
Tamam.
Abi ekmek olur, un olur, şeker olur, yarrak olur.
Evet beyler, yani depoda biraz et buldum da altmış dört adet ama bu bizim bir öğünümüze pek yeteceğini sanmıyorum ama şunu buldum, işinize yararsa şöyle
Fare kapılarını verelim.
Bu ne abi?
atayım.
Biz de bodyciyiz beyler, kusura bakmayın yani.
Bu ne abi, siz dalga mı geçiyorsunuz bizimle?
Yine abi.
Ya
Bu
Çürük et.
kardeşim sen sen bize sen bize
insan yiyeceği değil ki bu. Çürümüş zaten.
Çürümüş yani abi.
Kardeşim onu şükredin, onu da beğenmiyorsanız yani çıkın gidin ya.
dedin ki şükredin yani.
Tamam da abi bu insan yiyeceği değil ki. Bunu köpeğe versen yemez. Siz bizimle taşak mı geçiyorsunuz abi?
Kardeşim şimdi sen şimdi sen benden ekmek istedin. Ben ekmek bulamadım. Elimde ne varsa bunu veriyorum sana.
Abi siz semte yeni taşınmışsınız. Burada orospu çocukluğu yasak yalnız. Sizin haberiniz yok.
Parası neyse veririz.
Hayırdır kardeşim orospu çocuğu falan ya.
Ne oldu?
Abi bu şey ne?
Hayırdır?
Hayırdır?
Hayırdır beyler?
Aa, aa!
Hayırdır?
Hayırdır lan?
Lan siz
Kaç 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 kaç.
Hayırdır?
kimsiniz lan?
Amına sik-
Lan vurmayın lan. Tamam abi vurma ya. Amına koyayım. Sikeceğiz bunları. Bu
Bırak şunları bırak.
Bak bak konuşmayı
Bırak.
bu, ma bu
Görüşeceğiz, görüşeceğiz,
konuşuyor.
mahallenin abileri biz olacağız.
görüşeceğiz, görüşeceğiz.
Gel lan.
Bak şimdi bunlar iki günlük gelmişler buraya. Biz insanlı ol, insan olup gelip bir şey yapıyoruz. Hoş geldiniz falan. Artı yardım istiyoruz, küçük bir yardım. Gelmişler böyle yapıyorlar. Olmaz böyle abi.
Bunlar bizi tanımıyor.
Bunları
Bu mahallenin raconunu bilmiyorlar. Bunlara akşam gününü göstereceğiz.
bilmiyorum.
Sen rahatta kal.
Gösterelim.
Bu mahallenin abileri biz olacağız.
Kesin.
Berat ya gördün mü gelmiş bize şekil yapıyor. Sanki bir şey yaptık gelmiş küfrediyor yani. Bu fakirlerde genetik mi bu ya?
Değil mi değil mi amına koydum fakirleri ya. Abi medeniyet yok.
Anlamadım gittim abi.
Abi medeniyet sıfır ya.
Bunlar mağarada kala kala mağara olmuşlar abi. Anlamadım ki.
Köy kokuyorlar ya.
Neyse ya biraz da uykum geldi. Kapıyı kapattın değil mi?
Kapattım abi, hiç unutur muyum ya?
Tamamdır. Berat ya hadi yatalım zaten bugün yarım saattir çalışıyorum bilgisayar üstünde. Çok yoruldum.
Abi benim de gözlerim gidiyor ya.
Tamam kapıları falan kontrol et de yatalım hadi.
Yatalım. Aa, kapatmışımdır. Ah.
<laughs> Kardeşim al ekipmanları. Gidiyoruz. Uyumuştur o enayiler.
Şimdi onları var ya, doğduklarına pişman edeceğiz abi.
Enayiler uyumuş mu lan?
Ölmüşler abi.
Aa, osur osur uyu. Atın
Rüyalarında şimdi geziyorlar.
atını çalıyorum. Buraya koydum. <laughs> Enayiler denize atlamak için boşluk bırakmış buraya. Sessiz ol. Şşş. Açtım kapıyı. Şşş, sakin.
Ana. Al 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 her şeyi al, her şeyi al, her şeyi al. Yavaş tamam bir kere <laughs> amına.
Ananın aman koyayım.
Al her şeyi al al al. Al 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 al. Yeter be amına koyayım, yeter be. Gel hadi. Lan uyanacaklar hadi.
Hı? Özgür uyan Özgür. Özgür ağzına sıçayım Özgür.
Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Uyan Özgür.
Ne oldu?
Özgür soymuşlar bizi Özgür.
Nasıl soymuşlar ya?
Orospu çocukları soymuşlar bizi Özgür.
Ne neyi almış? Kim soymuş ya?
Lan ne görmüyor musun sandıklara bak, sandıklara bak.
Ne oluyor? Lan?
Lan elmaslar gitmiş Özgür.
Lan oğlum.
Enayileri soyduk. Şimdi bakalım tepkileri ne olacak. Bekle burada.
Aynen abi.
Hatta dur atı alayım. Tak tak.
Çıkırt.
Aa.
Ne yapıyorsunuz lan?
Ha?
Bizi daha tanımadan bize racon kestiniz.
Siz si- siz mi çaldınız?
O elindekileri indir, boynunu alırım aslanım.
Bu ne Berat?
İndir lan.
Berat kaç Berat?
Orospu çocuklar.
Fakiri ezmeyecektiniz oğlum.
Berat, Berat.
Fakiri ezmeyecektiniz lan. Amına ko...
Yakalayacağım bunu abi ben.
Amına Amına koyayım.
Oğlum ölmüyor ya.
Çi çi çi. Çi çi çi. <laughs> Ölmüyor lan harbiden. Niye ölmüyor? Çi çi çi. Tamam.
Öldü orası.
İntikamımızı aldık kardeşim. <sighs> Yine çok fakiriz am. Seccadede uyuyorum amına koyayım. Bir tane yatak var. Utku, Utku kalk Ut. <laughs> Ne oldu amına kodum sala?
<laughs>
Lan niye sabah yaptın amına koyayım?
Fakire gün bile yirmi dört saatten kısa amına koyayım.
<laughs> Harbiden bir iki üç lak gitti amına koyayım. Lan yap artık şunu amına koyayım. Gece yap. Amına kodum.
Oğlum geliyor.
Utku, Utku uyan Utku. Ağzına sıçayım Utku. Utku <laughs> kalk lan.
Aa! Ne oluyor lan?
Yine çok fakiriz ama.
Çok sert oldu ya.
Her zamanki gibi.
Evet biraz sert oldu sanki.
Oh.
Utku kalk, ağzına sıçayım Utku. Utku. Kalk lan. Lan kalk artık ama. Götünü başını yumrukladım hala kalkmıyor.
Orospu Berat'ı bekliyor. Kanka Berat'ı bekliyorum.
bir iki üç kere üst üste diye.
Berat'ı amına kodum salak. Saat yapacak, ben hemen
Oğlum
Lan Berat
kalkacağım.
sen kalk sonra saat ayarlanır amına koyayım ya.
sen
Siktir git lan evimden.
burayı video lan
Aa!
Amına kodum ağacımı kırdın.
çat.